Merhabalar sevgili Pendikli TV izleyicileri, ben Azra Başaran. Bugün Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün huzur toplantısındayız.
2023 yılında Sayın Kaymakamımız Mehmet Yıldız Başkanlığında düzenlemiş olduğumuz huzur toplantısına hoş geldiniz.
Protokol üyeleri huzur toplantısında konuşmalarını yaptılar.
2023 yılı huzur toplantımızın güzel şehrimiz Pendik'in huzuruna vesile olması dileklerimle hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah bu ekiple, bu bütün aileyle aklından kötü şeyler geçiren birileri varsa onlar onu çok kolay geçiremeyecekler. Çünkü biz onu sağlamamak için, o rahatlığı onlara vermemek için elimizden geleni hep beraber Sayın Başkanımız, komutanımız, bütün arkadaşlarımız, siyasi parti başkanlarımız, muhtarlarımız, herkesin işbirliğiyle ve tabii ki çok değerli 800 bine yakın hemşerimizin işbirliğiyle gerçekleştirmeyi ümit edeceğiz. Gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Daha güvenli hale getirmek için ilçemizi hep beraber el birliğiyle çalışacağız. Bu dönemde de ben hizmetinizde olacağım. Özellikle muhtarlarımız, burada sivil toplum kuruluşlarımız da var, daire müdürlerimiz de var. Hepiniz bizim bir çözüm ortağımızsınız. Aynı zamanda bir fahri müfettişimizsiniz. Huzur sadece Pendik'te değil, güzel ülkemizde ve dünyamızda da çok önemli. Tabii bizim görevimiz burada Pendik'teki huzuru sağlamak ama diliyorum ki hem bizim Pendik'imizde hem de ülkemizde Mevlam ağzımızın tadını bozmasın. Müdürümüzün bize anlatacakları vardır. Mikrofonu ona bırakalım. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.
Altıncısını gerçekleştirdiğimiz 2023 yılı huzur toplantısına tekrar hoş geldiniz diyorum. İlçemiz dahilinde suçların önlenmesi, işlenen suçların aydınlatıp suç işleyenlerin adalete teslim edilmesi, toplum içerisinde polis halk köprüsü kurularak ilişkilerin en üst seviyelere taşınması, yerinde tespit edilen sorunlara kolektif çözüm anlayışıyla yaklaşarak birlikte çözüme kavuşturulması, ilimiz ve ilçemiz sınırlarında yaşayan her bireyin güven içerisinde bir yaşam sürdürebilmesi için elimizden gelen gayreti göstermekteyiz. Bu bağlamda yıl içerisinde yürütmüş olduğumuz asayiş, trafik, eğitim faaliyetleriyle alakalı izniniz olursa sunuma geçmek istiyorum. Toplamda 1053, ben dahil 1053 personel olarak görev yapmaktayız ve 92 araçla sizlere hizmet vermekteyiz.
2023 Huzur Toplantısında sizlerle birlikte bir arada bulunmaktan bizler de çok mesutuz. Malumlarınız Pendik gibi çok güzel ve çok özel bir şehirde yaşamak, huzurlu ve ancak başarılı çalışmak sağlıklı ve güvenli bir ortam ile mümkün. Bugün bizlere sunulmuş olan verilerde de görüyoruz ki gerçekten emniyet teşkilatımız bunu sağlamak için üstün bir başarı sergiliyorlar. Bizler kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz.
Öncelikle teşekkür ediyoruz Emniyet Müdürümüze. Böyle bize bilgilendirme açısından bir sunum gerçekleştirmiş oldu. Tabii sunumdan ziyade verilerin eksiye doğru gidiyor olması bizi memnun etmiştir. Nüfusun artıyor olması, olayların eksiye doğru yönelmesi bizim için önemli. Onun için teşekkürlerimi sunuyoruz.
Pendik'le alakalı tüm gelişmeleri Pendikli TV'den takip edebilirsiniz.